Güney Avustralya'da yaşayan üç kardeş, Jane, Arna ve Grant, sahile gittiler ve bir daha geri dönmediler. Jane 9, Arna 7 ve Grant ise henüz 3 yaşındaydı. Şu an gördüğünüz fotoğraf, 1965'in sonlarında ailecek gittikleri bir tatil esnasında çekildi. Beaumont kardeşlerden geriye sadece bu fotoğraf kaldı. Olay günü, Jane en son deniz kenarında bir adamla oynarken görüldü. Saat öğlen 3 civarında bir polis memuru, kardeşleri evlerine doğru yürürken gördüğünü bildirdi. Görgü tanıklarının ifadeleri arasında en dikkat çekeni, çocukları atletik yapılı 30'lu yaşlarında bir adamla yürürken gören tanığınkiydi. Olay günü, Beaumont kardeşleri, Mosel Caddesi ve Glenelg sahilindeki bir kafede gören görgü tanıkları oldu. Çevrede yaşayan veya esnaflık yapan birçok insan sorgulandı. Uzun süre geniş çaplı araştırmalar yürütüldü, ancak kardeşlere dair herhangi bir iz bulunamadı. Medya ve diğer şehirlerdeki polis departmanları da olaya büyük ilgi gösterdi. Medyanın baskıları sonucunda dava defalarca yeniden açıldı. Bilgi verenlere para ödülü verileceği açıklandı. Güney Avustralya'da kaybolan Beaumont kardeşlerin akıbetinin bir an önce çözülmesi gerektiği yönünde halktan büyük baskı vardı. Babaları Jim Beaumont eski bir askerdi ve 1955 tarihinde Nancy Beaumont'la evlenmişti. Glenelg sahiline yakın bir bölgede, Adelaide'deki bir banliyöde yaşıyorlardı. Beaumont kardeşler, 26 Ocak 1966 sabahı evlerine 3 kilometre uzaklıktaki Glenelg plajına gitmek üzere evden ayrıldı. Jane, kardeşlerinin sorumluluğunu üstlenmişti. Kardeşler önce 5 dakikalık bir otobüs yolculuğu yapacak, ardından sahile ulaşacaklardı. Otobüs saat sabah 8 civarında durağa yanaştı. İzinleri öğlen 2'ye kadardı. Ancak eve dönmemişlerdi. Anneleri Nancy Beaumont bir şeylerin ters gittiğinden şüphelenmeye başladı. Saat öğlen 3 sularında Jim Beaumont eve gelir gelmez, Nancy onların hala dönmediğini ve onları aramaya gitmeleri gerektiğini söyledi. Hemen sahile gittiler fakat bir saatlik arayışın ardından hiçbir iz bulamadılar. Sonra eve dönüp mahalledeki caddeleri, parkları ve tanıdıkları dolaşmaya başladılar. Kardeşlerin gidebileceği tüm evleri ziyaret ettiler. Ancak onları gören kimse yoktu. Saat akşam 6 olduğunda Jim ve Nancy tükenmişti. Başlarına bir şey geldiği kesindi. Hemen polis merkezine gidip durumu anlattılar. Polisler civardaki birimlere bilgi verdi ve arama çalışmaları başlatıldı. Üç kardeş yüzlerce insanın olduğu sahilden nasıl kaybolmuştu? Asıl soru, Beaumont kardeşler sahile varabilmiş miydi?
Polisler sahil ve çevresindeki bölgeleri aramaya başladı. Hiçbir şey bulunamayınca arama genişletildi. Okyanusa yakın binalar, havaalanları, demiryolu hatları ve suç oranlarının yüksek olduğu tenha yerler de araştırıldı. Avustralya böyle bir olayla ilk kez karşılaşıyordu. 24 saat geçmeden tüm ülke olaydan haberdar oldu. Ertesi gün bazı gazeteler Avustralya'daki yasadışı grupların gençleri kaçırdığını ve kardeşlerin zarar gördüğünü yazdı. Kardeşlerden hiçbir iz bulunamıyordu. Aileler büyük tepki gösterdi ve hükümet, kardeşleri bulana 250 bin dolar ödül vereceğini açıkladı. Kardeşler plaja giderken yanlarında 17 farklı eşya almışlardı. Polisler, bu geniş çaplı operasyon sonucunda en azından bu eşyalardan bazılarına ulaşabileceklerini tahmin ediyordu. Ancak çocuklara ait hiçbir şey bulunamadı. Bir görgü tanığı, plajın yakınlarındaki Vincent Körfezi'nde kardeşlerin 3 kişiyle konuştuğunu gördüğünü söyledi. Bölgedeki yetkililer hemen tekne sahipleri ve işletmecilerle temasa geçti ancak somut bir bilgiye ulaşamadılar. Başka bir görgü tanığı, plaja yakın bir yerde 30'lu yaşlarda, uzun boylu ve sarışın bir adamın kardeşlerle yürüdüğünü gördüğünü belirtti. Adam mayo giymişti, zayıftı ve oldukça yanmıştı. Tanığın ifadesine göre, kardeşler uzun süre bu adamla oynadıktan sonra gözden kayboldular. Jim ve Nancy Beaumont'a göre kardeşler utangaçtı ve genellikle yabancılarla konuşmazlardı. Jane, özellikle yabancılarla iletişim kurmaktan çekinirdi. Polisler, kardeşlerin kısa bir süre önce sahilde bazı insanlarla tanıştığını ve her geldiklerinde onlarla oynadıklarını tahmin ediyordu. Arna'nın annesine Jane'nin bir erkek arkadaşı var demesi bu teoriyi destekliyordu. Wenzel's Bakery'deki bir fırıncı kısa süre önce Jane'in börek aldığını söyledi. Bu durum Jane'in sahilde başkalarıyla görüştüğünü doğrulamaktaydı. Bir postacının ifadesine göre kardeşler öğleden sonra 3 civarında cadde üzerinde gülüşerek eve doğru yürüyorlardı. Eğer bu doğruysa onların canlı olarak görüldüğü son andı. Polis, ilerleyen dakikalarda çocukların daha önceden tanıştıkları bir adamı gördüklerini ve onunla birlikte gittiklerini düşünüyor. Olaydan birkaç ay sonra bir kadın, kardeşlerin kaybolduğu günün gecesinde 3 kız ve bir erkeğin terk edilmiş bir eve girdiğini gördüğünü söyledi. Kadının ifadesine göre kızlardan biri kaçmaya çalışırken bir adam tarafından tekrar eve sokulmuştu. Ertesi sabah ev terk edilmişti ve ne çocuklar ne de adam oradaydı. Kardeşlerin akıbeti uluslararası bir boyut kazandı.
1966 yılında Hollandalı medyum Gerard Croiset, kardeşleri bulmak için Avustralya'ya geldi. Croiset, kardeşlerin okudukları okulun yanındaki bir bölgede gömülü olduğunu söyledi. Belirttiği yer bir şantiye alanıydı ve kardeşlerin yeni yapılan bir binanın altında olabileceğini iddia etti. Müteahhitler, bir medyumun sözüne güvenerek binayı yıkmak istemediler. Ancak halk kendi arasında para topladı ve yıkım başladı. Bir hafta süren çalışmalar sonucunda kardeşlere ait hiçbir iz bulunamadı. 2 yıl sonra aile, esrarengiz mektuplar almaya başladı. Jane tarafından yazıldığı iddia edilen mektuplarda, kardeşlerin bir adam tarafından sahiplenildiği ve onları korumak için sakladığı yazıyordu. Mektuplar, Jane'in el yazısıyla karşılaştırıldığında benzerlik gösteriyordu. Bir mektupta adam, kardeşleri aileye teslim edeceğini yazmıştı ve bir adres vermişti. Jim ve Nancy, polislerle birlikte belirtilen adrese gittiler ancak kimse gelmedi. Kısa bir süre sonra bir mektup daha geldi. Adam, kardeşleri teslim etmeyi planladığını ancak gizlenmiş dedektifleri görünce hayal kırıklığına uğradığını yazmıştı. Bu, aileye gelen son mektup oldu. Olaydan sonra Jim ve Nancy evlerini sattı ve boşandılar. Kasım 2013'te şüphelilerden Harry Phipps'e ait fabrikanın arka kısmında kazı çalışmaları yapıldı. 2018'de fabrikanın biraz ilerisindeki bir bölgede yeniden kazı çalışması yapıldı. Ancak her iki kazıdan da bir sonuç elde edilemedi. Aynı yıl Avustralya hükümeti olayı çözenlere 1 milyon dolar ödül vereceğini açıkladı. Beaumont kardeşlerin gizemi hala çözülemedi ve bu trajik olay Avustralya tarihinin en büyük bilinmeyenlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı ve abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Sonraki maceralarda görüşmek üzere.
Kırıldı.